Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuklarımızın oradayız. Diğer videoma like gelmiş. iki like diye düş, üç like diye düşünmüştüm. Gelir demiştim bir saatte falan. Gelmedi, iki like geldi. Ben de dedim hemen başlayayım dedim. Artık böyle günlük videolar atıyorum. Sizlere tavuklar tanıtmak istiyorum. Bakın ördeklerimiz. Bir de hamurlar çekerken ördeklerimiz dört taneydi. Dört tane ördeğe ne oldu diyorsunuz? İkisi dedemin de ikisi benim de. Dedem dedi ki ben bizimkilerini kesek dedim. Tamam dedim. Kestiler işte iki tanesini. Bakın burada tavuklarımız işte. Peki sizlerle birlikte tavuklarımızı göstereceğim. Hamurmanın ağacına bakın. İnce bir şey. Bu hamurma ağacı. Gelin bak şuradaki bir tane tavuk var. O bir tek benden kaçmıyor. Diğerleri hep kaçıyor arkadaşlar. Bakın o da bu. Gelin bakın. Bakın arkadaşlar. Elimde şey var ya, korkuyor. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bak ya, elimde tablet var ya, korktu. Evet, kısaca işte görüyorsunuz. Ne oldu ne oldu? Bakın bakın bakın. E işte arkadaşlar çok bahsetmeye gerek yok yani. Bu ne lan, iki yüz. iki yüzü varmış. Ben daha yeni fark ettim. Bakın şöyle buraya bacağınızı koyup çıkıyorsunuz. Her videoda <laughs> aynı ismi yiyorum. Hiç fark ettiniz mi? Aa, horoz yatıyor. Şurada horo horoz yatıyor. Göremiyorsunuz. Bakın göremiyorsunuz. Horoz yatıyor. Horoz değil, tavuk. Horoz diyorum. İyi, yumurta da yok. Yok. Şurada Şurada tavuk yatıyor da göremiyorsunuz. Bakın sizin için taneleri çıkıyorum. Hava da çok soğuk. Sırf sizin için buralara geldim. Sırf sizi, siz videosuz kalmayın diye. Yani YouTube kanalını... Tamam lan, video çekiyoruz bir sus. YouTube kanalını kırdım. Yani video atmazsam olmaz yani. Kurdum, boşu boşuna mı kurdum? Tamam iki üç video attım, bitti mi? Hayır. Devamını getireceğim. Evet arkadaşlar, şarkı sözleri buldum. Onlarla şarkı... Aha bakın burada da bir tane tavuk var.
Burada da bir tane tavuk var. Tabii ki siz göremiyorsunuz. Her yerde tavuk yatıyor abi. Bak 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 bak. Bizim komşumuzun köpeği o. Komşumuzun köpeği. Gelin bakın. Aha. Mis gibi üç tane yumurta buldum. Üç tane yumurta buldum arkadaşlar. Bakın üç tane yumurta. E işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, üç tane yumurta bulduk. Görüyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu seriden daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. He bir de videolarıma like belirli koymuyordum. Bu videoya bir iki like. Sadece iki like gelirse. Yumurta yere düştü. Kırılmadı, kırılmadı. Yol. Gelip yumurtaları kırıyorlar. Tavuklar. Tutamıyorum lan. Bak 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 bak. Kafa tutuyor. Benim arkamda dokuz kişilik aile var. Sen kime kafa tutuyorsun? Siz benim ailemsiniz. Sayılırsınız. Bakın burada iyi bir düşük var. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.